Bu genç kim? Abi bizim o yardımcı kameraman. Neyse arkadaşlar, bu arada videoda beğeni ve abone istemeyi unutmuşum. Eğer bu kısma kadar geldiyseniz adamsınız. Aboneyseniz zaten bir şey demiyorum. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Allah çarpsın seni öldürürüm. Beni tehdit etme. Ananı sikerim. Amına kodum. Zıbap. O toplulukta söylediğim gibi bugün evet biraz utanacağım ve biraz da sizlerin isteği dışında bir video olacak. Çünkü ben bu videoyu soft spoken çekmezsem, böyle fısıldayarak böyle çekersem bu video çocuk porsiyonundan ban yiyecek. O yüzden çocuk porsiyonu böyle garip bir politikası varmış YouTube'un, anlayamadım. Ama olsun, biz yine de soft spoken'la bu videoya başlayalım efendim. Kulaklıktan duyamıyorum. Mikrofona bağlamadım kulaklığı çünkü. Bağlasam ne olacak? Kendimi duyacağım. Ama bu şekil böyle. Ama ne anlatıyorum ya.
Kalk kalk.
Neyse arkadaşlar, şöyle başlayalım. Zaten elimde çok bir şey yok. Biraz da olsun açıklama mahiyetinde göstereceğim. Benim burası 4 yıl önceki stüdyom. Evet. Burası benim abi 4 yıl önceki stüdyom. Abi 2022-2021 lan yıl. Şurada da cüzdan mı var? Bu ne amına koyayım? Nasıl bir cüzdan? Askeri temada bir cüzdan. Burada da Mewing mouse'um var. Baksana şu an mouse'um Razer. Zaten değiştiriyorum, sipariş verdim. Bir tane wireless mouse aldım. Bu da saygıyla anılacak yakında. Amına koyayım şöyle amına koyayım mouse diye. Ananı. Arkadaşlar bir de bir seferinde benim bu mikrofonumu dildoya benzeten adamlar olmuştu. Dedim ha ne alaka amına koyayım. Yani RGB dildo mu olur amına koyayım? Sen nereden çıkardın? Nasıl psikolojisi falan. Neyse. Burada da benim eski mikrofonum var. Bakın bu da altın kaplamalı titreşimli dildo. <sighs> Kafayı yersin. Şu özürlü kitle tarafından beni de bozdular. <clears throat> Özürlü kitle beni de bozdu. Burada aydınlatma. Şu yeşil kısmı aydınlatıyorum. Burada da tripodu var zaten bunun. Hani böyle zaten çift monitör kullanıyorum. Biri normal 16 inç monitör, biri de televizyon amına koyayım. O zaman biraz fakir takılıyorduk ama elimizden geldiğince bir şeyler yapıyorduk YouTube kanalımız için. Makaslarımız var burada, mouse, klavye, oyun konsolu vesaire. Görmüş olduğunuz gibi burası bu şekilde zaten. Perdenin olduğu kısım zaten benim siyah arka planımın olduğu kısım şu an. Tam şu gördüğünüz, bakın. Şu kısımda benim siyah perdem var şu an. Tam şurada. O da aynı bu arada. Burada da gene aynı, bu sefer ters çevirmişim. Ters dönmüş setup sistem. Guz da kaçmışım. Burada da sikik webcam'im var. 30 FPS 480p.
<clears throat> Burada da eski YouTube kanalımın afişi var. Abi ben şimdi eski YouTube kanalıma özel bir görsel hazırladım mesela. Gazi içinde burada semt içerisinde abi etrafa asıyorduk, şey yapıyorduk, reklamını yapıyorduk. Çok güzel zamanlardı ama ya velettik ama cringe'dik. Çok kötü zamanlardı, güzel zamanlardı. İkisini de diyebilirim şimdi. Gördün mü? Bu niye shitpost kalitesinde onu anlamadım. <clears throat> Yani gördüğünüz şekil. Daha ne gösteriyor? Aa bakın bu. Bu. Resim bu abi. Grey ASMR. Instagram. Burada da şey var. Plex'i çıkarmıştık. YouTube ve Instagram için. O zamanlar yapıyorduk bir şeyler yani. <clears throat> Eski thumbnail'larım var. İkişer tane asmışım bir daha amına koyayım. Kardeş payı yapmışım. Dolap da şurada. Dolap molap değişiyor bu arada. Evet. Amına koyayım çok fazla sesimi yükselttim. Sinir oluyorum. Kapat lan bunu. Arkadaşlar yani bu tip ne amına koyayım ya. Bak. Galiba ergenlik bizi yaşlandırdı amına koyayım. Burada ergenlik sonrası böyle oldu. Tabi ergenlikte atlatıyoruz çok şükür. Ergenlik çok iğrenç bir şey bro. Baksana bu ne? Yanda Saftirik Kral Şakir kitapları. Ronaldo, Messi posteri. Ben yaka mikrofonuyla video çekiyorum. Thumbnail yapmışım böyle. Kafayı yersin. <clears throat> Burada da <clears throat> evin arka odasında şu an kardeşimin odası. Buraya şey yapmışım. Normalde benim odam olacaktı orası. O zamanlarda bir tane şey yapmışım. Çarşafı amına koyayım. Arkama perde niteliğinde asmışım. Video çekiyorum. Ya en azından çaba sarf etmişim. Bir şeyler denemişim yani o zaman da bir gayretimiz varmış. <clears throat> Bu da bu gösterdiğim green arka planla, yeşil arka planda böyle bir şey yapmışım. Mahir ASMR bazında. Bu adamın videoları da mükemmel. Lan en son Undertale izliyormuşum, dur. Nerede o? Bak göstereyim. Ya şu tarzda bir şey yapmaya çalışmışım. Bu adamın videolarını eskiden de çok severdim. Hala seviyorum. Düzgünce geri dönse bir Serkan abi piyasada kaldı böyle adam akıllı video çeken. O kadar. Serkan Caymaz'a da buradan selamlar olsun abim. Seviyorsun. <clears throat> Buradan yani kapak resmini böyle tasarlamışım. Abi bu arada bakın burada da mesela bir amına koyayım benim ses tonu değişmek zorunda kalıyor. Mesela burada da bir şey yapmışım. Abi şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Ya şimdi ben böyle bu ses tonuyla konuşuyorum da yani soft spoken falan ama bu da hani ASMR diye yayınlamak olur mu bu video acaba bilmiyorum. Neyse hadi el sesi de yapalım. Evet. Oğlum çok erotik bir ses tonu bu da amına koyayım ya.
<clears throat> Ya burada çektiğim vlogu hatırlıyorum. Ramazan bayramı vlogu çekmiştim. Bizim gecekonduda burada da mahallede video çekmişim. Hemen kapımın önüne amına koyayım. <clears throat> Editliyormuşum videoyu burada. <clears throat> Gene burada siyah bir arka plan tasarım. Zaten arkadaşlar arka plan rengi senin kadrajda bulundurduğun renkten bambaşka bir renkse zaten onu şey yapabiliyorum burada. Yeşil olmasına gerek yok. Mesela arka planın siyah ya, ne bileyim ya, şöyle söyleyeyim. Mesela arka planın bembeyaz, sen simsiyah giymişsin. Senin zaten gözün mü beyaz, hiçbir yerin beyaz değil amına koyayım. Tenin zaten krem renginde. O şekil bu arka planı yine siyah yapabiliyorsun. Burada da farklı bir metot denemişim. Zaten bu kısımda anlaşılıyor bakın. Kareler namına koyayım ya. Tiplemeye bak. <clears throat> Burada da yaka mikrofonuyla bir şeyler yapmaya çalışmışım ama bu da şey. Yani bakayım lan, tamam, bir kayıtta bir sıkıntı yok. Abi ya şu bir telefon tutacağı var, üzerine de şeyi koymuşum. Ya şu anda pek şey yapmıyorum ama mikrofonu bak, mikrofonu kendi kutusunun üzerine biri arıyor. Gençler annem aradı da benim. Geldim. Görmüş olduğunuz gibi zaten hani eski halimle taşak geçiyorum da telefon tutacağına yaka mikrofonu koydum diye görüyorsunuz yani. Benim şu an kullandığım mikrofonun altında bile bir bok var yani. Mesela burada da bir video çekmeye çalışmışım. Tapping. Tapping videosu abi, böyle şey yapıyorum bak. Telefon kılıfına böyle bir muamele çekmişim. Yani sikimtronik bir şey. Ama gene yapıyormuşum yani. Abi benim o zamanlarda ASMR anlayışım daha farklıydı. Bak şey, bundan sakın şöyle bir şey anlamayın. Cinsellik, geylik falan değil amına koyayım. 13-14 yaşında çocuğum da ne geyliği orospu çocukları. O düşünceden çıkın. Böyle daha hoş bir şey zannediyorum ama bu işin arkasında dönen ucubeliklerden haberim oldu. Biraz araştırmam ya, gördünüz. <clears throat> Ha bakın. Burada kanalım daha 600 aboneye yeni gelmiş. Bu gördüğünüz kanal bu arada şu an video çektiğim kanal. <clears throat> O kanal. O şekil. <clears throat> Burada ben bir tane komik shorts videosu paylaştım. Bu shorts'ta da yerden para çalanın sonu. Bu video biraz tutmuştu. Bizim mahallede çekmiştim. Bu videoda parayı alıp götüren kadın bizimkileri bulmuş. Annemleri falan. Ben de tabii kadın ağlayarak gitmiş, videosu yayınlanmış. Kadın da taşak geçiliyor amına koyayım. Bizimkilere çıkmışlar diyorlar. Yok beni paylaşmışlar. Beni hırsız zannediyorlar. Ben de o sıra Düzce'deyim. Beni arıyorlar. Kadından özür dile falan. Tamam dedim ablam, özür dileriz. Sildim videoyu.
Ne zamanlardı be. <clears throat> Mesela burada ne var? Süngerle rahatla. ASMR. Emote koymuş, bak bak lavuğa bak, emote koymuş bir de. <laughs> Benimle birlikte uyu. Ama nasıl bir thumbnail oğlum ya abi. Ena bak ne kadar cringe de olsa özgün içerik yapıyormuşum yani. Bak benim farkım da bu arkadaşlar. Diğer kanallarla beni kıyaslamayın. Ben öyle ezbere içerik çekenlere benzemem. <clears throat> Ezbere içerik seven takipçilerime çekerim. Bak burada da mesela Düzce'deyiz gene ama bu YouTube kanalımdan biraz bağımsız. Kuzenlerle aylık oynuyoruz. Bakın. Lastiklerle, lastik ayakkabılarla kale yapmışız şuraya amına koyayım. Nasıl göstereceğim? Bak seslere bak. Yiğit topu biraz şuraya al. Yiğit izliyorsan bu videoyu senin amına koyayım. <laughs> Tipe bak tipe lavuk. Hiç değişmedi ya. Benim sildiğim kanaldaki soru cevap videosunda vardı. Camide çekmiştik amına koyayım. Burada da mesela kendi çapımda bir vlog çekiyorum. Gecekondudan apartman evine giderken diye. Nasıl bir konuysa artık. Trabzonspor montu var üstünde. Vay amına oğlum. Oğlum ben ne kadar çok değişmişim lan. Değişime baksana IQ. Burada da video başlatmaya çalışıyorum. Arkada da bu koltuk var. Yorganı koydum şu an bu koltuğa. Gözüküyor mu lan bakayım? Yok ya bu koltuk işte gözükmüyor. Siktir. <clears throat> Koltuğa niye şimdi zorbalık yaptım ben ya? Çok kötü bir adam olmaya başladım. <clears throat> Bu video niye açılmıyor lan? Allah Allah. Allah Allah. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası eski zamanların bu şekil yani. Daha farklı içerikler, görseller falan vardı kanalıma ait. Onlar silindi. Bunları da şeyden buldum. Google'ın eski fotoğraf yedekleme özelliğinden bunları görebildim. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki video için anket atacağım. Oylamayı unutmayın. Bay bay.